Ve sayın misafirler, belge törenimize hoş geldiniz. Çanakkale İşkur İl Müdürlüğü ve Çanakkale KOSGEB İl Müdürlüğü arasında imzalanan protokol ile kendi işini kurmak isteyenlere verilen girişimcilik eğitimi kapsamında İl Müdürlüğümüz ile görüşmelerimizi sağlayarak bir Haziran iki bin on altı on iki Haziran iki bin on altı tarihleri arası gerçekleştirdiğimiz girişimcilik kursunun belge töreni için toplanmış bulunuyoruz. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde gerçekleşen darbe girişimi karşısında demokrasiye ve milli iradeye sahip çıkmak için göğsünü siper ederken hayatını kaybeden askerlerimiz, polislerimiz ve vatandaşlarımız için bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.